MaçVvakti kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tam kadro değiliz maalesef, Sungur Trabzonspor maçının sıkıntılarından dolayı bugün aramızda bulunamadı. Bir misafirimiz var, Semi abi, kendisini tanıtayım. Onur'un abisi olur.
Merhaba.
Hatay'dan geldi o da aramıza. Bugünlük misafirimiz koyu Galatasaraylıdır.
Bayağı.
Çocukluğumuzdan beri yani ben de bilirim, çok iyi bir Galatasaraylıdır. O da benim gibi, benden daha iyidir hatta, öyle söyleyeyim.
Herkese merhaba. Özellikle Galatasaraylılara.
Evet, bugün çok önemli maç. Ben de şu an çok heyecanlıyım. Öncelikle ben bir Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Çok önemli maça çıkıyoruz. Şampiyonlar Ligi maçla ilgili öncelikle Semi abi senin yorumunu alalım. Sence nasıl bir maç olur?
Skor tahmini.
Bizi neler bekliyor? Skor tahminin nedir?
Benim yayın ücretim yattım, ona göre şov yapacağım bu kanalda.
<laughs>
Yatmadıysa söyleyin ona göre.
Onu daha sonra Onur sana ödeyecek abi.
Ya da şey diyeceğim, bir Beşiktaşlı arkadaş vardı geçen sene sürekli bir öncekine katılıyorum derdi. Şimdi bana önden önce Onur'a verseydim bari katılıyorum derdim.
<laughs>
Her neyse, bugün Avrupa'da bizim gerçekten önemli bir maçımız var. Bu maçı kazanmak istiyoruz. İnşallah eğlenceli bir maç olur. Günün sonunda güleriz. Diğer rakiplerimiz Manchester United, Bayern Münih. Onlara baktığımız zaman bu maçı mutlaka kazanmamız gerekiyor. Özellikle evimizdeyiz. İnşallah bu maçı alacağız. Skor tahminim 3-2. Bugün bizim gecemiz olsun.
Evet, ben de yorum yapayım, sonra sen bitir.
Onur sen ne düşünüyorsun?
Ben de arkadaşlar bugün Galatasaray'ın 4-5 sene önce yine Kopenhag'la eşleştiği grupta 3-0'la başlamıştı. Yine o havada Icardi bak o boş
Of, pasa bak!
Geliyor, Icardi geliyor.
boş. Bomboş.
Penaltı! Penaltı yanlış çekti Icardi. Ya yanlış görmüş de olabilirim.
Yok. Yok göre olmadı.
Göremedim.
Uzattım ha, offside kalktı, pardon.
Offside demiş. Evet arkadaşlar, en son Kopenhag 3-0 yenmişti. Ben yine o havada, o iştahla, o skorla bitecek bir maç olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Galatasaray'ın güzel bir galibiyetle Şampiyonlar Ligi'ne çok iyi başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Galatasaraylıyız bugün. Yarın Beşiktaşlıyız. Yarın yine Fenerbahçeliyiz. Tam destek.
İnşallah 3'te 3.
Tam destek, hep destek. Buraya lafı bırakıyorum.
Bu arada pozisyonda offside yok. Şu an penaltı incelemesi yapılıyor mu bilmiyorum. Şu an dakika 2 arkadaşlar. Ben de şu an çok heyecanlıyım. Fetih Suresini içimden okuyorum sürekli. 119 yıllık tabi abi.
Avrupa'nın Fatihi boşuna Galatasaray dememişler.
119 yıllık tarihimizin gerçekten önemli, en önemli maçı. Bir yıldır bunun şakasını yapıyorduk ama bu sefer şaka değil <laughs> arkadaşlar, gerçek.
Hepsi gerçek.
Şaka değil, gerçek.
Özellikle evimizde olduğumuz maçı mutlaka almamız lazım.
Evet, Şampiyonlar Ligi'nde bir kere gruplardan çıkmak ya da UEFA Avrupa Ligi'ne katılmak istiyorsak %100 kazanmamız gereken bir maç. Grubun baktığımızda kağıt üzerindeki en kolay takımı Kopenhag. Yani Galatasaray'ın en yenebileceği takım Kopenhag.
Doğru.
Bence çıkarız diyorum.
İnşallah kazanırız diyorum.
Sen ne diyorsun?
Abi vallahi çok bugün umutluyum.
Ben çıkarız diyorum.
Galatasaray'a çok güveniyorum. 2 gündür geceleri kafamda senaryolar kuruyorum. Uyuyamıyorum. Ziyech ortalıyor. Icardi kafayı vuruyor, gene bir kafasını sokuyor. Bir şeyler yapıyor.
İnşallah o füzeyi yine yaparlar.
Kerem getiriyor, bir şeyler oluyor. Ben de 2 gündür kafamda kuruyorum. İnşallah kazanacağız diyorum. 3-1 diyeceğim ben de. Gene aynı skoru söyleyeceğim.
İstemez misin Lazio'nun attığı, kalecinin attığı gol gibi Muslera da bugün bir tane atsın.
İnşallah abi, bakacağız, göreceğiz. Arkadaşlar bu arada bir duyuruda bulunayım tekrardan. Biliyorsunuz kanalımızın üyeliği şu an Avrupa Ligi, Konferans Ligi ve Şampiyonlar Ligi olmak üzere. Şampiyonlar Ligi üyeliği alan arkadaşlarımızla Discord'da da beraber irtibata geçeceğiz. Yorumlarda Instagram hesabımızı bırakırsanız oradan size Discord linkini iletiriz.
Beraber sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz, futbol konuşacağız. Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi, üç büyüklerimize yeri gelecek dertleşeceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Şimdiden de üye olan arkadaşlar teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar araya girdim. Şimdiden Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz diyorum. Anoberya, Brom TR ve Fatih Güner desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Kanalımıza üye oldular. Şampiyonlar Ligi'ndeler. Hepsi de bize kardeşlerimiz Instagram'dan ya da TikTok'tan bir şekilde ulaşırsa onları da Discord kanalımıza alacağız.
Ah be!
Sohbetler edeceğiz, etkinlikler yapacağız. Onları da mutlaka bekliyoruz. Videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videoya geçiyoruz.
Aferin bu oğlum, aferin. Çok kötü pas ama. Aha!
Aldık, aldık, bomboş
Doldur. Haydi geri.
Vur ona! Vur ona!
Icardi.
Haydi.
Allah kahretsin!
Aa, bak, bomboş.
Allah kahretsin!
Bunu kaçırmayacağız. Avrupa'da bunu kaçırmayacağız be.
Üstümü yırtacağım. Icardi her şeyi atarsın ya. Saçma sapan gol atarsın ya.
Zoru atar, kolayı kaçırdı.
Offside da yok. Tertemiz pozisyon.
Tertemiz pozisyonda.
Bomboş.
Icardi bunu yapar ama ya.
Ama o topu kontrol etmeye çalıştı ya. Tekte de vurabilirdi aslında.
Mertens de çok güzel bıraktı araya. İyi başladık ya.
İyi başladık.
Nazarlık, nazarlık.
Güçlü geldik.
İyi başladık.
Güçlü geldik.
Cimbom böyle devam.
Haydi.
Böyle devam. Of!
Icardi tuttu.
Of!
Arka direk, aynen.
Arkaya.
Güzel çevirdi.
Vur ona!
Hadi be
Aa!
Allah!
Ama gümbür gümbür, gümbür gümbür.
Kerem, Kerem, Kerem.
Gümbür gümbür geliyoruz.
Icardi Kerem.
Icardi mükemmel indirdi. Çok hızlı başladık arkadaşlar. Dakika şu an 8:40.
Galatasaray, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Arkadaşlar köpek diyorum ama yanlış anlamayın, linçlemeyin beni.
<laughs> Çok hızlı başladık.
Galatasaray mükemmel başladı. Ligde ben böyle bir başlangıç görmedim.
Çok hızlı başladık.
Icardi geliyor.
Aa, offside yok.
Oo.
Geliyor.
Hadi artık Icardi yaptır ya.
Ver Kerem'e.
Sen yaptır. Atamıyorsun yaptır bari. Çok iyi
Ver Kerem'e,
Vur!
Kerem.
Vur ona!
geldi Kerem. At be Kerem, at be Kerem, at be Kerem.
Aa! Pu!
2 oldu Icardi Kerem be.
Pu!
2 oldu be.
Pu! Lan
2 oldu bu be.
şu an tabelada 3 yazabilirdi arkadaşlar.
Heyecanla yerimize duramıyoruz. Heyecanla yerimize duramıyoruz arkadaşlar. Dakika 15 gümbür gümbür geliyor Galatasaray. Çok kaçırdık. İnşallah sıkıntı olmaz.
Ama atacağız.
İnşallah.
Şu an tabelada 3 yazabilirdi.
Bu herhalde ikinci Kerem Icardi pozisyonu.
Oradan ya.
4 kişinin arasından tek adam.
Aldı
Aldı mı?
Aldı Icardi.
aldı aldı. Faul yok.
Çok temiz.
Bırak
Haydi ver onu.
Bomboş.
ona. Bırak ona.
Atacak, atacak, atacak.
Ya yuh
Bu
Allah'ım.
yuh yuh.
olmalıydı be, bu olmalıydı be.
Yuh. Yuh.
Bu olmalıydı ya.
Bunları atacaksın artık, cezayı yersin ama. Yersin cezayı ama. 4 oldu.
Nasıl direkt, nasıl direkt.
Yazık günah, bunları çok arayacaksın ya.
Vallahi alacağım ya. Hani bu kadar da olmaz, anladın mı? Vallahi olmaz yani.
Ama korkutmaya başlıyoruz.
Daha ne
Korkmaya da
Onları korkutmaya
korkutacak?
başlıyoruz abi.
iyice başlıyoruz.
Titrettin de atman lazım ama.
Korkmaya da başlıyoruz. Yani bu kadar atamazsan artık daha ne bulacaksın sen?
En az İnşallah bundan sonraki sürede yüklenmeyi keserler.
Nasıl pozisyon bekliyorsun?
Güzel kapatır, güzel kapatır.
Solla.
Vurdurma, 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 vurdurma ya Muslera.
Çok kötü yere düştü ya. Puh. Öyle bir yere
Biliyordum biliyor musun?
O olmaması lazım ya.
düştü ki.
Allah kahretsin.
Atamadın atamadın atamayan attılar yine ya.
Allah kahretsin, biliyordum gol yiyeceğimizi. Böyle oluyor çünkü ben bu yüzden korkuyordum.
Maç başında dediğimiz gibi işte Avrupa'da yükleniyoruz, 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 yükleniyoruz ama şu son vuruşu yapacağız. Bitecek ya. Son vuruşu yapacaksın, vereceksin.
Kaçan balık büyük olacak. Olmasın arkadaşlar, olmasın. Dönecek hadi dönecek.
Şimdi gel iki tane gol at.
Olsun, enerji, enerji, sinerji beyler.
Ya daha var maçın bitmesine.
Sıkıntı yok.
Dakika 35. İkinci yarımız da var.
Yani şu anki oynadığın oyunla çevirmen işten bile değil. Rahat çevirirsin.
Olmasaydı daha güzeldi. Hak etmediğimiz bir gol oldu. Gerçekten hak etmediğimiz bir gol oldu.
Moral bozmayalım. Sıkıntı yok.
Bu tribüne, bu ataklara, bu konsantrasyona bu olmaması lazımdı.
Allah kahretsin ya.
Çok da güzel göğsünü almış, indirmiş, vurmuş.
Oo!
Icardi sever.
Hadi be!
Allah'ım!
Ya yine gitti ya.
Allah'ım!
Ama bunu hak etmiyoruz ya.
Gene direğe yaradı ya. Ya yemin ederim ağlayacağım, bu kadar olur ya. Bu kadar da kaçmamalı ama.
Bunu hak etmiyoruz ya.
Ben artık yorum yapamıyorum ya.
Torreira vurmuş kafayı da.
Torreira mıydı lan o?
Evet, Torreira'ydı.
Ben de Icardi olsa affetmez diyorum arkadaşlar.
Mertens'miş pardon.
Bugün şans Kopenhag'dan tarafa.
Hepsi sarı ya. Kısa boyluydu, Torreira zannettim.
Her zaman.
Mertens'miş.
Şunların kafayı siyah boyan arkadaşlar. Icardi'ye özel bir şey olsun o ya. Bu ne ya? Faul faul.
Ya hakem.
Ama Icardi.
Hakem.
Aa.
Ya bu maçın kilidini söylüyorum arkadaşlar. Boey bu maçın kilidi olacak. Sacha Boey zaten mükemmel oynuyor. Hemen kısa bir yorum alayım ilk yarı hakkında.
Sema abi sen ne dersin?
İlk yarı güzel başladık. Maça çok güzel başladık ama bugün futbol şansı dediğimiz şey Kopenhag'dan tarafa. İnşallah ikinci yarı düzelteceğiz bu durumu. İnşallah bu gece gülen taraf biz olacağız. Şans eseri bir gol yedik. Direkten dönen toplarımız var. Yüklendiğimiz çok an var. Bundan sonra Kopenhag kapanacaktır. En sevmediğimiz takım tipi Kopenhag'ın kapanması. İnşallah açarız bu kilidi.
Burak.
Arkadaşlar benim moralim biraz bozuldu tabi haliyle, normal. Biz oynadık, onlar attılar. Spiker de böyle demişti. Devre arası Fetih Suresini okuyacağım. Besmele ya elimizden hiçbir şey gelmiyor, bilmiyorum. Atamıyoruz da bir şekilde, ikinci yarı devam edelim ya.
Bir koltuk değiştirelim. Bir totem yapalım bence. Bir şeyler yapalım.
Bir totem yapalım. Bir de bir besmele çekelim <laughs> mutlaka.
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Çıktılar. Çok iyi çıktılar.
Olmamalı, bu olmaması.
Offside yok gibi geliyor ya.
Bunun olmaması lazım.
Kale de boş.
Çabuk dön, çabuk dön. Muslera kapat onu.
Dışarıya dikkat. Bomboş.
Kapat. Yapma, bunu yapma be. Bunu yapma. En olmaması gereken şey oldu. Biz orada o pozisyonu nasıl yakalayamayız?
Abi izlemek istemiyorum ya.
Nasıl o topu arkaya atabiliyoruz?
İzlemek istemiyorum. Dakika 58 oldu. İzleyen arkadaşlarımız da bilirler. Galatasaray o kadar kötü başladı ki ikinci yarıya.
Berbat bir gol geliyor mu dedi.
Atak yapamıyoruz. Çıkarken sürekli top kayıpları. Top sürekli Kopenhag'da. Kopenhag bunu hak etti abi. Galatasaray bilmiyorum yani.
Hiç beklemediğimiz bir gece.
Ama iki kişi çok fena fırladı biliyor musun?
Of. Canım çok sıkılıyor Onur ya.
Offside da yok. Offside da yok.
Ya ilk 20 dakikada sen maçı verdin ya. Maç orada koptu ya. Atamadın atamadın, maç orada bitti.
Şimdi de fiziksel olarak cevap veremiyorsun Kopenhag'a. Çok diri oynuyorlar. Galatasaray şu an dökük oynuyor. İnşallah oyuncu değişikliği falan bir şeyler olur.
Ya bak Kerem Aktürkoğlu'nu da kötülemek istemiyorum ama izleyen arkadaşlar da fark etmiştir. Fizik olarak o kadar yetersiz ki girdiği bütün ikili mücadeleleri kaybediyor. Ayrıca ikinci yarı başladığı dakikadan itibaren 45'ten itibaren burada biz kendi aramızda da konuştuk. Galatasaray oyuncu değişikliği yap diye bağırıyor. Okan Hoca daha şimdi yapıyor ikinci gol yedikten sonra.
İkinci yarı başlar başlamaz bu değişikliği yapman gerekiyordu senin. Mertens yetersiz kalıyor. İleriye koşu yapamıyor, araya atamıyor. Kerem Demirbay oyun kuramıyor. Yani onu görmek için bu golü yememiz gerekmiyordu.
Ve abi hani
Ben Sergio Oliveira'yı ilk 11 oynatırdım bu maçta.
En azından fizik olarak. Haydi Zaha.
aferin.
Devam. Devam verdi, devam verdi, devam verdi.
Hakeme bayıldım. Hakeme bayıldım.
Haydi.
Hakeme bayıldım.
Niye olmasın? Haydi Zaha.
Çok berbat gitti ya. Zaha faciaya dönüşecek gibi bu sene abi.
Kırmızı yedi,
Kırmızı!
Kırmızı kart,
kırmızı.
Kırmızı!
kırmızı kart.
Kırmızı kart az önceki
Al!
Beklediğimiz hareket bu olur.
pozisyon için.
Bak bu bir şeyleri değişebilir ha.
10 kişiler haydi ya. Haydi Cimbom ya. Vallahi çok kötüydüm bugün. Kopenhag'da gerçekten hem iyi savundu.
Ya maç dönerse, ya maç dönerse.
Hakkını da yedirin söylememiz lazım.
Abi bu maç bak Galatasaray'ın canı gerçekten bak şu anda 20 dakika olarak gözüktü. Bu 10 kişilik avantaj güzel bir şansa dönüşsün ya. Güzel bir şeyler olsun.
Bir daha, bir daha, bir daha,
Şuradan dışarı doğru ver ya. Torreira gelişine falan vuramaz mı ya?
bir daha. Haydi.
Oo!
Gol be, gol be,
Gol be!
Gol!
gol be, gol be.
Gol be!
Haydi dönsün bu maç be.
Gol be! Sacha Boey!
Haydi be, dönsün bu maç be.
Maçın kilidi Sacha Boey olacak dedim. İnşallah da öyle olur.
Dakika
Devamı, devamı.
Mükemmel attı.
86 devam be lütfen be.
Maçın son dakikasına.
Emmanuel Eboué misin? Emmanuel Eboué misin? O neydi öyle? Of!
Haydi bir sürpriz bekledik, bir
Astı ya.
Çivi gibi çaktı, çivi gibi.
mucize bekledik.
Maç sonu izliyorsun biliyorum.
O mucize gelecek.
Şu an dakika 86.
O mucize gelecek.
Biz bu maçı yenilmedik biliyorum.
İnşallah.
Çivi gibi çaktı, çivi gibi. Ama o kıvılcım lazımdı ya.
Harikasın. Harikasın boy. Şimdi
Açamıyor.
Abi kıvırcım diyor ya Recep İvedik
yüklen.
<laughs> Abi kıvılcım deyince.
aklıma keyiflendim. Vallahi keyiflendim.
Abi kıvılcım deyince Sacha Boey.
Oh be Galatasaray lütfen kendine gel ya, yemin ederim.
Şimdi yüklenme vakti, şimdi maçı alma vakti.
Ter attı bir yerimizden ya.
Abi ikinci yarı gerçekten faciaydı. Yani işler bize dönsün ya. Şu gol bir şeyleri değiştirsin.
Haydi herkes canlandı.
Vallahi şu kaybetmeyelim de bir keyif çayı içelim ya maçtan sonra.
Biz de canlanalım. Haydi.
Aa!
Haydi be.
Görmedi, görmedi.
Bir daha, bir daha, bir daha.
10 kişiler la. Bir şeyler yapma la.
Taç bizim be, helal be.
Hadi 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 saldır.
Oyna oğlum. Top bizde.
Saldır.
Bu maç bitmez.
Re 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 ra ra ra.
Ra ra ra. Galatasaray, Galatasaray, cim bom bom.
Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Re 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 ra ra ra.
Re re re. Ra ra ra. Galatasaray, Galatasaray, cim bom bom.
Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Enerjiyi verdik haydi. Haydi. Defalarca döndük. Bu sefer de döneriz.
Çok kötü ortam mı?
Çok iyi. Güzel.
Allah'ım gol be! Gol be!
İşte bu. Bunu bekliyorduk.
Gol be!
Gol be!
Aa!
İşte bu be! İşte bu be!
Olaylara bak!
3! 3! Haydi 3!
Olay R R R ra
Haydi! La
Hadi la la
ra
la la!
la Galatasaray
ra Galatasaray Galatasaray Cimbom Bom R R R ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbom Bom.
Galatasaray Cimbom bom! La la la! La la la! Galatasaray Galatasaray Cimbom bom!
Biz bitti demeden bitmez lan.
İşte bu! İşte bu be! Maç sonuna kadar ağladık.
Abi bir şey diyeyim mi?
Maç sonunda güleceğiz.
Abim dedi ki bir mucizeye bakıyoruz artık dedi. 82 83 mucize oldu.
O mucize geldi. O mucize geldi.
Mucize oldu.
Biz maçı yeneceğiz lan, yeneceğiz lan.
3 olacak. 3 olacak.
Sema abi, Sema madem Türksün göster üçsün lan.
Korktu. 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 Haydi.
Göster üçsün Sema.
Haydi. <laughs>
<laughs> Madem Türksün helal lan. Tete
Bu maç 3
Sana
atmış biliyor musun?
olacak.
bir şey diyeyim mi?
Bu maç 3 olacak.
Sacha Boey, Tete. İki ölümcül vuruş. Böyle bir vuruş yok.
Onur ben de biliyorsun ben hep dedim ki ya sağdan oynamayız soldan Zaha'yla gelelim dedim.
Kopenhag şu an çok çekiniyor. 10 kişi biz bir 3'ü de atarız.
Ama bir şey daha söyleyeyim.
Efsane bir gece olacak.
Şu Kopenhag olmak istemezdim ya şu maç. Adamlar o kadar uğraştır uğraştır.
Ya küfür etmek istemiyorum arkadaşlar.
Futbol işte böyle.
Adamlar harbi iyi savunma yaptılar, güzel oynadılar. Biz de şanssızlık ya, ne olursa olsun.
Ya doğru, çok mükemmel fırsatlar kaçırdın.
Atamadık.
Ama maçın buraya gelmesini asla kimse tahmin etmezdi.
Biz
Kimse.
katılıyorum ama Kopenhag şunu unutmayın, bura İstanbul oğlum, bura cehennem. Ali Sami Yen bura.
Welcome to hell.
Haydi 3, haydi 3. 10 kişiler açılacaklar. Biz atarız 3'ü.
Onur neler oluyor?
Efsane gecelerden biri olacak. Bu geceyi unutmayacağız.
Neler oluyor?
Oğlum şey döndü, kader döndü, kader çarkı döndü.
Bu geceyi unutmayacağız.
Mükemmel bir oyun muydu değil miydi anlamadım ama mükemmel aksiyonlar vardı. Galatasaray o ilk 20 dakikanın acısını çok çekti. Çok arar dedik. Çok bunları bir daha bulamaz dedik. Nitekim de öyle oldu. Kopenhag'da çok dişli bir takım. İyi fiziksel, güzel bir takım. İki tane yani mucize gibi gol oldu. Boey mükemmel vurdu. Tete mükemmel vurdu. Olsun, 2-0 yenilmektense bu skor da iyi. En azından Avrupa falan olur inşallah. İnşallah başka senaryo da olur. United'ı yeneriz, bir şey olur. Ama kötünün iyisi diyelim. Tebrik ederim Galatasaray mücadelesinden dolayı. Bu kadar.
Bugün beklediğimiz şey galibiyetti. Çok istedik, çok arzuladık. Güzel de bir dönüş yaptık. Ama bence bugün ben Okan Hoca'ya ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bugün tamamen takımı galibiyete kilitlemiş. Geriye döndüğünde ne yapılacağına dair herhangi bir çalışma hiçbir şekilde yapılmamış. Çünkü maçın orta vaktini düşünürseniz 30 da 80. dakikaya kadar Galatasaray sahada hiçbir şekilde etkinliği yoktu. 80'den sonra golü attık.
Hiç yok.
10 kişi kaldılar. Kopenhag panikledi. 3'ü de bulabilirdik. Bizim için çok güzel olurdu. Ama sonra da bir puan aldık. Hayırlısı bu şekildeymiş. İnşallah Manchester United maçında daha güzel, daha organizasyonlu bir takımla çıkarız. Bu gece böyle olması gerekiyormuş.
Burak.
Umarım daha güzel şeyler olur.
Arkadaşlar canım çok sıkıldı. Bayağı şu an moralim, motivasyonum düşük. Yani yapacak bir şey yok. 2-2 berabere kaldık ama ben ne olursa olsun takıma sonuna kadar güveniyorum, inanıyorum. Gönlümüzü verdik bu takıma. Çocukluğumuzu, gençliğimizi verdik.
Ben bu gruptan bir şekilde hala çıkabileceğimize inanıyorum.
Büyük takımlar bulmamız lazım.
Sem abi katılıyorum kesinlikle. Okan Hoca'nın çok büyük hataları vardı. Takım özellikle orta sahada fiziksel olarak dökülüyordu ikinci yarı başlangıcında. Hiçbir şekilde varlık gösteremedik. Oyuncu değişikliklerinde çok geç kaldığını düşünüyorum. Hayırlısı olsun diyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bir puan gene iyidir. Bize Galatasaray'da her türlü duyguyu yaşattı bugün. Farkındasınızdır.
Bugün evet.
Üzüldük, sevindik, heyecanlandık.
Üzüldük, sevindik. Çok sevinecektik.
Düştük, ortalarda takıldık, yükseldik, indik.
Keşke sonunda en iyi şekilde sevinseydik. Mutlu bir gece olsaydı. Ülkemiz adına da mutlu olsaydı.
Evet, yarın iki
Evet.
Yapacak bir şey yok.
temsilcimizin maçı daha var.
Evet.
Beşiktaş ve Fenerbahçe. Onlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Galatasaray'da bu nazarlık olsun. Belki bu bir ders çıkarma maçı olsun Galatasaray için inşallah. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Maç hakkındaki fikirlerinizi mutlaka bizlerle paylaşın. Maçın adamı kimdi? Maçın kritik noktası neydi? Okan Buruk sizce iyi miydi? Galatasaray iyi miydi? Neler düzeltilmeli? Fikirlerinizi bekliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hepinize hayırlı akşamlar.